Çekiliş başladı şu anda, canlı yayından aktarıyoruz. Evet, şu anda
Trump'ın talimatı üzerine öldürüldü.
Van'da peş peşe iki çığ faciası yaşandı.
Elazığ Sivrice olan altı virgül sekiz büyüklüğündeki deprem bir anda ülkenin tüm gündemini değiştirdi.
Sofokles'in devlet kitabı yüz elli kitabı.
otuz üç Mehmetçiğimiz şehit olmuştu.
Senedir bu işi yapıyorum. Ben göçmen kaçakçıyım.
yüz liraya geçiriyor.
Ateşkes yürürlüğe girecek.
Olma ihtimali çok yüksek, pozitif çıktı.
Bir hafta tatil, uzaktan eğitim imkanı sağlanacak.
İnsan yaşar mı?
Namaza ara verilmesi.
Camiye gitmek istiyorum.
Sırınca montuna saklandı. altmış beş yaş ve üzerindekilere
evden çıkmaları yasaklandı.
Cezası olsun.
Bin kapatın.
Koronavirüs var ya.
Yaşlılar evinize girin.
It comes from China.
İstediğiniz şampiyonu ilan edin. Oynamayalım kardeşim eğer birilerine zarar gelecekse.
Fatih Terim ne yazık ki korkularında haklı çıktı.
Güçlü bir koz var. Yakalan.